Gel abi gel gel gel. Sağlı gel, sağlı gel gel. Topla abi topla, devam devam. Bırak tamam böyle bırak iyi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya kusura bakmayın sizi de getirttik buraya kadar.
Of, köprü trafiği felaketti. Yoksa dert değil de. Sizin arkadaşlar tüm eşyaları almıştı.
Ya ufak çıpka gibi bir şey var böyle sivri uçlu. Görseniz iğne gibi namussuz ama çok önemli bir aparat. O düşmüş.
Allah Allah.
Hı.
Çıkalım yukarı. Bir de siz bakın isterseniz.
Hah.
Sahilden gelecektim. Orası bile kilit kardeşim ya. Bitmiş bu şehir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'da yaşanmaz abi.
Asla.
Şöyle, önden geçin.
Sağ.
Benim bir tane çılgın projem var bu konuyla alakalı bakın.
Ciddi mi?
Tabii tabii. Bu iki köprü var ya, ikisini de yıkacaksınız. Millet denizden gidip gelecek. En temizi o.
İki köprü mü?
Tabii canım. Ya ufacık bir şey ya zaten. Demek attılar onu bir kutuya, gitti o öyle. Siz de hakkınızı helal edin. Ne olur gece gece yorduk sizi de. Kim bilir kim aldı o ufacık bir şey o.
Arkadaşım yanlış anlama ama gecenin bir vakti beni İstanbul'un öbür ucundan buraya bu ekmekler için mi getirttin yani?
Ama siz bu ekmeklerin benim için ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyorsunuz ki abi. Ne deseniz haklısınız. Ama bu ekmeklerin benim için ölüm kalım meselesi olduğunu bilin lütfen. Bunları alamasaydım bitmiştim ben.
Bekle. Geliyorum ben. Bekle. Bizimkiler almış. Kampanya varmış. Bir tane alana bir tane bedava. Bizimkiler yemiyor. Bari sen al bunları ha.
Abi sen beni çok yanlış anladın ya. Sucuk mu mu?
Ha?
İyi eyvallah o zaman.
Bitince yine gelirsin, tamam mı?
Tamam. Sağ ol. İyi akşamlar Salih Bey abicim. Saygılar, emanetler.
Bunu sen istedin. Göndereceğim fotoğrafları Sadiye.
Abicim yapma ne olur. Ben farkı anlayacağım mı diye denemek için yaptıydım. Vallahi çok büyük adammışsın abi ya. Bir dakika dur, ekmekleri getiriyorum. Tamam ne olur. Buyur abi.
Sağ ol abicim, teşekkür ederim. İçinde onun sucuk peyniri kaç... Ya baş abi numara düşer, menteşeler oynar, boşa masraf çıkmasın yani. İyi akşamlar abicim. Tamam. Görüşürüz.